Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda TEKİRDAĞ Namık Kemal Üniversitesi Hastanesi'ni ele almış olacağız. Hangi branşlarda alımlar gerçekleştirilecek, başvurularımızı nasıl yapacağız, bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Öncelikli olarak alım yapılacak branşa baktığımız zaman hemşire olarak karşımıza çıkmaktadır. Toplamda doksan arkadaşımızın ataması gerçekleştirilmiş olacaktır. Özel şartlara baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılı K P S S P üç puan türünde bir puanınızın olması gerekiyor. Taban puanı belirtilmemiş. İlgili bölümden mezunsanız başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İstenilen belgelere baktığımız zaman başvuru formu web sayfası üzerinden temin edeceğiz. Diploma ya da mezuniyet belgemizin fotokopisini e-devletten alabiliriz. K P S S sonuç belgemizi ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden çıkartıyoruz. Fotoğraf, nüfus cüzdanımızın fotokopisi bizlerden istenilmektedir. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. on Mart'a kadar devam edecektir. Başvuru için ilgili alana tıklamanız sizler için yeterli olacaktır. Kılavuzumuz da bu şekilde karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Bizler net güvenilir bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu noktada desteğinize ihtiyacımız var. Videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda personel alım duyurularında görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.